Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Enes'siz Minecraft oynuyoruz maalesef. Çünkü neden olmasın? Şimdi Enes'siz oynadığımıza göre zaten ilk bölümü hatırlarsanız tek blok oynuyoruz. Ee, en son koyun kendisi geçmişti ve biz de videoyu böyle bitirmiştik. Normalde odunlarla çit yapacaktık. Üstelik hatırlarsanız ki videoda tam olarak böyle başlamıştık. Yani böyle bitirmiştik ve tekrar böyle başlıyoruz. Yani hiçbir şey yapmadım. Gerçekten taş bile aynı. Ekinler aynı. Koyunun tipi farklı olabilir çünkü o kendisi hareket ediyor. Ağaçlar hala büyümedi. Yani bu kadar. Sandığa isterseniz bakabiliriz. Ama tamam bakalım. Neyse o zaman ilk başta videomuza geçelim. Evet şimdi bakalım. Evet sandığımız hala aynı. Envanterimiz hala aynı. Burada şey vardı. Her zamanki gibi. Odun. Normalde görmemişsinizdir umarım. Çünkü umarım dediğim görmemişsinizdir büyük ihtimalle. Çünkü o daha yeni. Yeni dediğim son bölümden kalma. Şimdi yapacağım şey, hayvanlar hala aynı. Ee, çapa alayım. Çapa lazım. Ve burayı büyütmem lazım ve aa sonunda be. Tamam şimdilik sekiz tane yeter. Hatta hadi birazcık daha büyük olsun. Şu an alan bize lazım değil. Alan şu an bayağı fazla. Bize lazım olan şey çim bloklar. Yani çim bloklar dediğim çim lazım bize. Yani çimli toprak. Şimdi koyunumuz var. Koyunla makas. Aa makas. Bak makas yaparsak hızlıca gece olmadan yatabiliriz. Ee, başka bir şey yok. Tamam. Makas için ilk başta taş kazmam lazım. Ve hemen şu an taş kazayım. Çünkü sandıktan taş almaya çok üşendim. Kır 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 kır. Kırıldı. Yedi. Hayır ya hayır. Cidden ben bir tane taş için buraya mı gelmem lazım illa? Ve birinci slot. Birinci böyle koyayım. Neyse birinci slota asla asla bir tane eşya koymayacağım. Çünkü kameramdan birinci slotta ne olduğunu göremiyorum. Şimdi campfire. Kamp ateşi. Zaten Türkçesi var. Ben niye İngilizce söylüyorum ki? Neyse ocak. Acaba kamp ateşindeyken şuraya koyalım. Değil mi, pişiremiyoruz ama yemek pişirebiliyoruz. Yemek pişirmek de güzel bir şey aslında.
Ocak şuraya koyalım. Bir keşke hayvanları oraya koymasaydık ya. Ama neyse, onların yerini daha değiştiremeyiz. Dört kömür. Dur. Yanlış yapıyorum. Tamam. Bu demirler pişsin. Siz, demir, demirler pişerken de siz de lütfen abone olun. Çünkü YouTube neydi lan? Algoritması böyle çalışıyor. Umarım doğru söylemişimdir. Yani siz izleseniz de iyi kişilerin tarafından görünmeyecek. Eğer like atıp abone ve kitleyi elde tutma eğer artarsa bayağı, o sizin sayenizde başka insanların da dikkatini çekeriz. Ve sadece bir tane geldi. Ve ben nasıl içeri gireceğim? Güzel bir soru. Ve koyun niye öyle bakıyor? O yeter lan, yeni tariflerin neden bu kadar çok? Bu ne? Bu ne? Ha dur. Bu lazım. Otur. Bunu yapak. Çok dikkatimi çekti. Bu üçlü artı bir. Bu da beşli artı iki. Ama ne kadar büyük kazıyor ki bu? Bu daha az galiba. Ve daha az yavaş kırılıyor. Evet, bu daha iyi. O yumurta gelmiş. Hadi tavuk. Tavuk diye tavuğun üzerine atman yok mu? Benim odunum yanımda yok. Heh, odunlar burada. Hmm. Orayı açmayı çok üşendim. O yüzden kendim yapıyorum. Ben bunu yapmayacaktım. Ben diğerini yapacaktım. Heh, bu. Çit kapısı. Tamam. Sizin alanınızı ekstra büyütüyorum. Çünkü hem iki kişi olacaksınız hem de çok küçük bir... Ne oluyor lan orada? Neyse. Hayır. Yanlışlıkla attım. Oh tamam. İçeri atlayabilirim. Tamam, yünüm var. Başka bir şey yok. Tamam, böyle bir şey yapmışız. Makasla şey yaptık. Bunlar da bir şey yapmıyor. Makas bunun büyümesi lazım. Büyümesi için toprak lazım. Toprak için bu lazım. Bu lazım için toprak lazım. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir döngü? Neyse, altmış üç tane toprağımız var artık. Bir set iki tane. Bir stek iki tane.
O iki tanesini şimdi burada kullanacağız. Şunu aldım, buraya koydum. Şimdi artık sadece bir stek toprağımız var. Ve bu bir stek bile çok fazla. Ve hayvanların yeri ihtiyacı var. Yani yer lazım. Yani burası full. Böyle ilerleyecek. Ve tamam. Şimdi evet, biraz fazla büyüttük. Sadece dokuz tane toprak. Ve bu topraklarda bitti. Tamam. Şimdi arkayı bayağı büyüttük. Şimdi ar Aa, büyüdü ve arı çıktı. Oha! Arılı ağacımız var. Yuh. Ama büyüyeceğini pek zannetmiyordum. Oha. Çok iyi lan. Artık aa, kamp ateşi. Bunun altına koyarsak arılar kaçar ve ekstradan bal toplarız. İki tane arımız var lan şu an. Çiçek lazımdı arılar. Arılar çiçekle besleniyor. O zaman hadi üç tane çiçek, üç tane arımız olsun. Gel lan gel. Arılar çiçek yemiyor. Aa, üstünde bir tane arı var. İkincisi Backrooms'a mı düştü acaba? Düşmesi imkansız da. Burada mı? Altta değildir. Aşağıda aşağıda. Arı. Yaban çiçeğine geliyor lan arı. Heh. Lan gel. Hayır. Hayır. Hayır, her ikisi de öldü. Hayır ya. Hayır. Böyle şey ya. Hala yaşıyor. Yaşıyordu. Üf, oğlum, arı doğru düzgün gelmiyordu ki ya. Büyük ihtimal bunu yemiyorlar. O zaman tek umudumuz bu ağaç. Yanlış galiba ağaçtı o.
Keyfim kaçtı ya. Ara vardı ne güzel. Yine de arada hiçbir şey yapmayacak. En azından yürüyen. Aa inek. Ay. Ne ineği? Koyun. Şunu ye lan. Şunu ye. Şunu. Aslında etrafa alsam buradaki her şey yer ama neyse. <laughs> Blok mu kasmam lazım şimdi? Evet. Videonun ilk on dakikası böyle geçti. Neyse daha fazla. Hadi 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 hadi. Yeni biyoma geçinceye kadar devam ki. Durmak yok. üç. üç dediğim gibi patladı. Büyük hamur var çok daha iyi. Acık. Aa, acıkmaya başladım. Oha, bu ilk. Ha, bir de bir tane daha kanıtım var. Buradaki demirler hala almadım. sekiz tane demir vardı. iki tanesi zaten şey için. Ne, makas için harcamıştım. Bu koyun için. Bu koyun hiçbir şey işe yaramadı. beş tane daha demir var. Şimdi ben ne yapabilirim? Aa, kürek var. Combat Shower. Oha, çok ağır oldu. Aa, küreği ikinci elinde kullanabiliyorum. Ama biraz fazla ağır oluyor. Ama olsun. Ne oluyor lan? Ha. Text bilmem ne. Ama şimdilik küreği buraya koymam lazım. Küreği atmalıyım şimdilik. Aha, tavuk. Son anda kapattım lan. Uh, iyi. Toprağı ne kadar hızlı kazıyor? Lan koyun korkuttun lan beni. Koyun gel. Lütfen. Lütfen yerinde dur. Hayır koyun dur. Koyun dur. Koyun. Evet, evet işte bu. Hiçbir toprağı yemeden geldi buraya. Oha! Üçüncü. Hayır.
Abi hayır ya. O bloğa çıkmam lazım. Abi kaç kere daha sana vurayım? Abi çık şuna. Abi saman da yok ki. Yeme lan onu, yeme lan, yeme yeme. Engelli. Yeme şunu. Abi kaçarsa hepsi kaçar işte. Mesela sen orada dur. İki tane sıkıntımız var. Sen bir yününü alayım. Aha! Oğlum yünü alınca mı akıllandın lan sen? O bunun iki tane. Dört tane yünümüz var. Tavuk. İki tane tavuğumuz var mı? Bir tane yok. Bir tane var sadece. Sen gel. Ve bir tane az önce bir şey. Tavuk. Lütfen. Keşke tavuğu da kırpabilseydik ya. Tüy alırdık. Tavuk sen sınırı vur, vurunca anlaşıyoruz biz. Gel tavuk. Şimdi ölecek. Öldü. Umurumda değil yani. Bana ne oğlum? Hem yemek lazım da. Üstelik yumurta var. Yumurtayla belki bir küçük şanslı yavru çıkartabilirim. Abi en son yirmi dakika önce tuvalete gitmiştim. Niye tuvaletim geldi? Acil tuvalet molası, üzgünüm. Geldim. Şimdi. Dur bir şey kırma. Aha! Oha, buraya kadar gelmiş. Hatta bir tanesi de büyümüş. Oha! Ha, bir tanesi yemiş aslında. Büyümüş değil de. Kır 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 kır. Bir de kısa mı sürsün ya?
Allah'ım lütfen. Şuraya çık. An! Oha! İneğimiz var lan. Dur. Hayır! Mal! Engel! Ben sana ne yapacağım ya? Tuzak kapısıyla mı kursam? Hem daha fazla mı olur? Yok, eşit. Ya da daha yok, daha sıkıntılı. Tuzak kapısıyla hayvanlar içeri gir, girer kolayca. Keşke koysaydım bir tane ya. Engellim ya. Bir de hız, ısrar ediyor şu, şu garip yerden geçmek için. Yok lan, öyle bir yer yok lan. Heh. Sonun gitme bak, daha sonra oraya değil. Engel engelli oraya gitmeye devam edersen vallahi daha fazla sıkıntı çık. Bu inek çok kaşınıyor. Bu inek çok kaşınıyor. He, N P C'ler bu kadar çok boktan olmak zorunda. Tamam, anlıyor azıcık. Beni azıcık anlıyor. Şuraya çık. Şuraya çık oğlum. Çıkabileceğim bir blok. Çık. Geri dönüp tekrar şu tarafa gidersen var ya, öldürürüm seni. Lan çık lan şu bloğa. Vallahi engel. Bir an ağaç büyüdü zannettim sana, aynı ağaçmış. Aha. Kemik. Oha. Duruşa bak, çok havalı duruyor. Kemik kırmızı sesi geliyor. Az önce neydi? Neyse bana ne. En son dört düşü. Oha, on oldu. Ha. Burada tavuk aldım mı ben o tavuğu? Yo, almadım. E benim tavuğum. Heh, burada. Evet, ilk öldürdüğümüz hayvanın yemeğini yiyoruz. Evet, çok doyurdu. Öneriyorum. Oha, iki stack taşımız olmuş birader. Ne yapalım? Video bu kadardı. Yapılacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada lütfen abone olun. Lütfen.